Merhaba arkadaşlar, ikinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde aile ve akraba isimlerini öğreneceğiz. Aileden başlayalım. Aile, aile, anne, anne, baba. Babanın iki tane anlamı var. Diğeri ise baba, baba, kardeş, kız, erkek. Erkek ve baba aynı anlama gelmektedir. İşte burada dudak okuma devreye girmektedir. Erkek, kız, kardeş. Erkek, kardeş. Abla ve abi de kız ve erkek işaretlerini havaya kaldırıyorum. Abla, abla, abi, abi. Elimi uzunca tuttuktan sonra çeviriyorum. Bebek, bebek. Bebeğin diğer anlamı ise bebek. Akraba, amca. Ellerimi yuvarlak yaptıktan sonra amca, hala, teyze, teyze. Bir tane yaparsam, elimi bir yaparak eğer aynı işareti yaparsam enişte, enişte. Elimi hafif kırıyorum. Dayı, dayı. Dede dede tekrar e, bu sefer tüm elimi kırdıktan sonra dede, dede, babaanne, babaanne, anneanne, anneanne, torun, torun, kuzen, kuzen, arkadaş, dost, insan, nişanlı, evli. Böyle de yapabilirsiniz. Evli, gelin, gelin, damat, damat. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.